Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Erdoğan'ın teklifi dünya gündemine taşınacak. Türkiye resmen harekete geçti. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye Gazze'de barış için devreye girmeye hazırlanıyor. Erdoğan'ın bölgede etkili tüm aktörlerin yer alacağı Uluslararası Filistin-İsrail Barış Konferansı düzenlemesini öneriyoruz sözleriyle açıkladığı öneri dünya gündemine taşındı. Ankara'nın yol haritasında iki köşe taşı bulunuyor. İsrail'i suçlarından dolayı cezalandırabilecek uluslararası mekanizma kurulması, Barış Konferansı'nın dünya gündemine taşınması, İsrail'in insanlık suçuna varan eylemlerini sürdürdüğü 7 Ekim'den bu yana Türkiye, acil ve kalıcı ateşkes vurgusu yaparken Batı, Tel Aviv'in uyguladığı zulme destek verdi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın aylar önce dile getirdiği savaşın böylece bölgeye yayılması yönündeki uyarıları gerçeğe dönüşmeye başladı. 7 Ekim'den bu yana 5. kez Orta Doğu turuna çıkan Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın İsrail ile Filistin arasında kalıcı bir barış tesis edebilmesi için diplomatik görüşmeler de yapacağı bildirildi. İngiltere Dışişleri Bakanı David Cameron da İstanbul'daki temaslarının ardından iki devletli çözümü vurgulamaya başladı. İsrail'in dünyanın gözü önünde gerçekleştirdiği katliam vicdanları kanatırken Güney Afrika Cumhuriyeti İsrail'e karşı Uluslararası Adalet Divanı nezdinde İsrail aleyhine soykırım sözleşmesinin ihlali gerekçesiyle dava açtı. Mahkeme İsrail'in Gazze sakinlerine yönelik öldürme, saldırı ve yıkımla ilgili her türlü eylemden kaçınması ve soykırımı önlemek için tüm tedbirleri almasını hükmetti.